Evet, herkese yeni bir videodan merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu Kanada olacak. Biliyorsunuz Kanada, bir önceki videomda bahsetmiştim. 25 Eylül'e kadar eğer turistik bir vizeyle ülkeye giriş yaparsanız 3 yıllık çalışma izni kazanma hakkınız oluyordu. Bunun süresi 25 Eylül'de bitti biliyorsunuz. Ama tabii yoğunluk olduğu için birçok Türk vatandaşı bunu yetiştiremediği için Kanada hükümeti bunu 3 Ocak 2024'e kadar bu tarihi uzatmış oldu. Bu yasadan kimler yararlanacak? Bundan biraz bahsedeceğim. Bu sizler için büyük bir fırsat. Hatta ikinci bir fırsat. Böyle fırsatlar 10 yılda bir, 5 yılda bir insanlara gelir. Bu konuda kendinizi şanslı hissedebilirsiniz. Eğer Kanada'ya gelmek istiyorsanız da bu fırsatı kesinlikle kaçırmayın derim ben. Şimdi 3 Ocak 2024'e kadar Türkiye'den herhangi bir turistik vize başvurusu yaparsanız size Kanada'ya girdiğiniz andan itibaren şöyle bir hak tanıyor Kanada hükümeti. Geldim buraya. Eğer burada kalmak, burada çalışmak istiyorsan biz sana 3 yıl çalışma vizesini vereceğiz. Bununla birlikte 3 yılda oturum izni almış oluyorsunuz. İlk etapta bu depremzedeler için yapılan bir uygulamaydı. Fakat bunun alanını genişlettiler. Suriye ve Türk vatandaşları depremzede de olmasanız olur. Eğer bir turistik vizeniz varsa ülkeye giriş yapıyorsunuz ve çalışma iznine başvurabiliyorsunuz. Burada önemli olan nüans şu. Türkiye'de biliyorsunuz Kanada konsolosluklarına bayağı bir yüklenme var. Vize almak için Türk vatandaşları başvuru yapıyorlar ve vize alım süreleri bayağı uzun sürüyor. Kiminin bir ayda çıkıyor, kiminin 2 ayda çıkıyor, kimi 6 ay sürüyor, kimisi 9 ay sürüyor. Dolayısıyla tek sıkıntı burada bekleme süreleri. Yani 3 Ocak 2024'e kadar acaba vizeniz yetişir mi? Yetişmese büyük bir fırsatı kaçırmış olacaksınız. Çünkü üçüncü kere uzatma ihtimalinin olabileceğini ben düşünmüyorum. Zaten yapacakları en iyi iyiliği ikinci kez uzatarak yaptılar. Öyle düşünün. Herkes işte Kanada vizesine başvurabilir mi? Evet, başvurabilir. Uygulamada evet. Fakat eğer sizin kriterleriniz uymazsa buna direkt red yiyeceksiniz. Ve orada fazla yoğunluk olduğu için kriterleri tamamlayan insanların da hakkını yemiş olacaksınız. Eğer sizde yoksa gerekli, işte örnek veriyorum, banka hesabınızda belli miktar bir paranızın olması lazım. Bunun yanında seyahatinizi karşılayacak bir ücret olması lazım. Bir de işte gezi programı için gideceğiniz için, yani sonuçta siz oraya ilk etapta konsolosluğa şöyle demiyorsunuz. Ben gideceğim orada işte çalışmaya gideceğim, yaşamaya gideceğim falan demeyeceksiniz. Normal turistik vizeye başvurduğunuz için dolayısıyla turistik bir program üzerinden gitmeniz gerekecek. Bu da maddi açıdan birazcık paraya bakıyor bu işler. O yüzden bunu ayarlamanız gerekecek. Vize aldıktan sonra ülkeye giriyorsunuz. Zaten çalışma hakkını, çalışma müsaadesini 15 ile 21 gün arasında bir süre içerisinde Başvurduktan sonra alabiliyorsunuz. O kolay. Önemli olan ülkeye giriş yapabilmeniz. Biz 25 Eylül'e kadar olan kısımda mesela birçok Türk vatandaşı, hatta Suriyeliler bizim danışmanlığımızı alarak 38 civarında kişinin hem çalışma müsaadesi, aileleriyle birlikte entegrasyonlarını sağladık. Bu bizim için büyük bir rakam. 38 aileye faydalı olabilmek bizim için büyük bir başarıdır. Şimdi de 3 Ocak 2024'e kadar olan süre içerisindeki başvurmak isteyen insanlara yardımcı olmayı istiyoruz daha doğrusu. Sizin niyetiniz varsa Kanada vizesini alıp Kanada'da çalışma müsaadesini almak istiyorsanız, bu uygulamadan faydalanmak istiyorsanız bize ulaşabilirsiniz. Biz sizlere gerekli detayları, danışmanlığı sunarız. Eğitim amaçlı gelmek isteyenler de bundan faydalanacaklar. Öte taraftan hiçbir şeyiniz yok. Tekrar sıfırdan başlamak isteyenler için de şu an itibariyle Kanada vizesi için gereken ne varsa onları hazırlamalarını biz tavsiye ediyoruz. Eğer ki siz kendiniz beceremiyorsanız da benim Instagram adresimden bana ulaşıp bu işlemleri yapabilirsiniz. Bazı şeyleri istemekle olmuyor. Yani sadece istemeniz yeterli değil. Şimdi şunu bir kere anlamanızı istiyorum. Çoğu kişi videolarda yazıyor bana, yorumlarda yazıyorlar. Biz istiyoruz fakat ne yapacağımızı bilmiyoruz. İstemekle olmuyor sadece. Harekete geçmeniz gerekli. Yani istenilen evrakları, işte maddi durumunuzu, o uygulamaya girebilmeniz için gerekli her şeyi sağlamanız lazım. Tek başına istemek fayda sağlamıyor. Bunu yaparken sadece istemekte kalıyorsunuz, elde edemiyorsunuz. Elde etmek için harekete geçmeniz lazım. Şimdiden kendinizi hazırlayın. Bana şunu da sorabilirsiniz, ya bizim dilimiz yok, dil bilmiyoruz. Geldiğimiz zaman neler yapabileceğiz? Buraya gelen insanların çoğu zaten dil bilmiyor. Herhangi bir işe sahip değiller. İlk 1-2 ay belki sıkıntılar çekebilirler. Sonrası hayatlarını kurtaracak duruma geleceklerdir. Dolayısıyla zorluk çekmeden kolaylığa erişemeyeceksiniz. Maceraya atılın demiyorum ama tamamen kanuni, size devletin verdiği bir hak var. Kesinlikle her şey resmi, kanuni çerçevede olmak zorunda. Yanlış yollarla yurt dışına çıkmanızı biz tasvip etmiyoruz. Daha detaylı bilgileri yurt dışı ile ilgili öğrenmek istiyorsanız kendi YouTube kanalım var. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Birçok kişiye de paylaşın bu videoyu. Kanada'ya gitmek isteyenler olur. Veyahut da birilerinin hayatına dokunmak istersiniz. Paylaşmak sizlerin aslında bir şeyleri elde etmesine vesile olacaktır. Videonun sonuna gelmeden evvel bir duyuru daha yapacağım. Yakın zamanda Green Card çekilişi için başvurular artık başlayacak. Onunla ilgili de bir video çekeceğiz. Şöyle bir şey yapacağız. Eğer başvuruyu hatalı bir şekilde yapmak istemiyorsanız bizim aracılığımızla yapabileceksiniz.
İçinizden de 50 kişiyi bir ay boyunca, önümüzdeki ay başlıyor zaten. Onların başvurularını birebir ben kendim yapacağım. Bu videoya yorum yazarsanız, yorum yapanlar arasından o 50 kişiyi seçeceğim ben. Onların Amerika Green Card başvurularını birebir birlikte yapacağız. Hangi ülkelere gitmek istiyorsunuz, hangi ülkelerle ilgili bilgi almak istiyorsanız onlarla ilgili de yorumlara belirtin. Hepinizi elimizden geldiğince sizlere kısa, öz, kestirme yoldan nasıl gidebileceğinizi anlatmaya çalışıyorum. Bu anlattıklarımızı uygulayan insanların çoğu yurt dışı hayallerini gerçekleştirdi. Bunlardan bir tanesi de siz olabilirsiniz. Sadece yapmanız gereken kendinize güvenmeniz, inanmanız, gerisi gelecektir. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın diyorum. Bye bye.